Merhaba arkadaşlar. Stranded Alien'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, şöyle diyeyim. En son şeyi bitirmiştik artık, görüyorsunuz temeli. Bu arada oyunu da kapatalım da. Hı. Bir sıcak dalgası geliyor. otuz bir derece dışarısı. Aslında bunlara klima lazım ama neyse, yok klimamız. Artık umarım başlarına güneş geçmez. Paratonerlerimizi her yeri kapsayacak halde e, arttırdım, arttırma emri verdim de tamamladılar mı bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Ee, kaleyi büyütmüştük. Tamam, süper. Orada sıkıntı yok. Bir paratonerimiz şurada var. Bir de burada var. Demek ki yapmış olmalılar. Çünkü evet, bakın bir tane tarlaya koyduk. Düşünsenize ekinlerinizin yandığını. Bir de buraya koyduk. Güzel. Orada şeyimiz yok. Polo ablamız ne yapıyor? Ekim yapmakla meşgul. Jack yemek pişiriyordur. Çünkü üretimi durdurmuştuk bir süreliğine. Birazcık yemek yapsın diye. Tamam. Nova ayak işleriyle uğraşıyor. Raka ne yapıyor? Observing yapıyor. Nereye yapıyormuş? Ha, şunda, evet, bundan ne çıkacak gerçekten merak ediyorum. O, Ken nereyi gözlüyor? O da burayı gözlüyor. Buradan da ne çıkacak onu da merak ediyorum. Bakalım, göreceğiz. İki tane araştırmamız var. Bir yemek yapıyoruz ve ekim yapıyoruz. Evet, Nova yemek yemeye gidiyor. Afiyet olsun Nova. Saat kaç? Akşam altı suları. Hmm. İyi, hadi bakalım. Burada uyarıyor şey yok diye. Araştırma. E, biliyoruz çünkü biz mecburen öyle yaptık yani. Jack ne yapıyor? Jack yemek için malzeme alıyor. Yemeği birazcık arttırabilirsek aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bak burada Jack mesela bu yemek için, malzeme için gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bu burada çok ciddi bir şey kaybı. Zaman kaybı. Polo, o bak bu hiç olmadı. Hemen oyunu durduralım. Polo ablamız boş kalmış. Polo ablamız boş kalmış.
E, hani boş kalmıştı? Ha, boş kalmamış. Tamam. Hemen yeni bir iş bulmuş kendisine. Tamam. Neyse, ne diyordum? Biz şöyle yapalım. Bu yemek yapma yerinin dibine bir yere gidelim. Malzeme şeysi koyalım. Yere koyalım. Şurada, şurada, evet. Şöyle. Sonra bunlara diyelim ki siz hiçbir şey barındırmayın. Önce onu diyelim. Sonra diyelim ki siz bizim için yemek malzemesi raw food olabilir. E, olabilir değil, olmalı zaten. Bunlardan yapacağız. Pişmiş yemekleri buraya koymayalım. Onlar için de bir, bir alan yapalım. Ama ayrı bir alan yapalım tabii. Burası bizim şey malzememiz. Çiğ malzememiz. Onun dışında bir şey var mı? Yok görünüyor. Evet, tamam. Other items ne varmış? Tamam. Evet. Şimdi Nova yani olmuyor bu. Sen ayak işleri yapan kişisin. Ama sen yemek de yapabiliyormuşsun. Sen gel burada yemek yap. Şunu bir durduralım. Madem iş yok sana. Şurada research'e biz bir şeyler koyalım. Bir kere sen bir gel bakalım Metal Refinement. Seni bir yapalım orada şey olarak. Sen lazımsın bize, önemli, önemlisin. Aa, sonra sonrası yok. O kadar. Bakayım ne olacak şimdi. Nova neredesin? Nova buradasın. Tamam. Gel bakayım sen buraya. Sebze çorbası yap. Ve lütfen yap yani. Çünkü Jack ne yapıyor? Jack meditasyon yapmaya gitti. Şey oynuyormuş. Pardon. Hedef vurma oyunu oynuyormuş. Oyna tabii yani, rahatla. Bütün gün yemek pişirdin. Neyse, ne diyorduk biz? Burada malzeme yerlerini hazırladık yemek için ama burada diyeceğiz ki şimdi bunlara siz diyeceğiz bu şey yemekleri burada barındırmayın. Sana da onu diyeceğiz. Ve sana da onu diyeceğiz. Böylece bunları buradan taşımaya zorlayacağız. Sonra bunlar yemek yemeye nereye gidiyorlar? Buraya gidiyorlar. Ee, Şimdi, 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 şimdi. Eyvah, eyvah, eyvah. Ken, Ken ne durumda? Hiç iyi durumda değil. Mutluluğu on sekize düşmüş. Niye mutsuzsun Ken? Bakalım niye mutsuzmuş Ken? Onu bir araştıralım. Aa, bir kere yapacak fazla eğlenceli iş yokmuş. Hava karanlıkmış abi. Buna çözüm üretebiliriz. Ve de unrelax, rahatlamamış. E git rahatla kardeşim, biz sana otur çalış mı diyoruz? Allah Allah. Ama karanlık meselesine çözüm üretebiliriz Ken. En fazla onu yapabilirim sana. Daha fazla bir şey yapamam. Ken burada uyuyor. Uyuyacak yani. Tam nereye aydınlatayım ben Ken sana yani? Çalışma alanı aydınlık sayılır. Yemek alanı değil bir tek. Tamam, hadi oraya bir çözüm üreteyim. Buraya da bir şey koyalım. Koyalım, tamam, onu işte al sana aydınlık yani. Bu yemek yapma yerine de bir tane koyalım da hazır şey yapmışken. Böyle. Evet. Tamam. O da orada. Şimdi bunlar uyuyorlar mı hepsi? Hepsi uyuyor. Harika. Şu diğer adamlara da bakalım da bunun yetmiş beş. Bu mutluymuş. Ken bak yirmi beşe çıktı birazcık. İyi, hafif toparladı. elli yedi. İyi. Ken hariç hepsi yirminin, e, şey pardon, ellinin üzerinde. İyi yani. Tamam. Şimdi şu gözlemleme işleri bitmedi. Aylar yetişiyorlar. Güzel. Kavunlar da öyle. Burada mısırlarımız yetişiyor. Ağaçlar da yavaş yavaş bir şey benzemeye başladılar. Burada da onlar var. Burada evet. Şimdi biz şunu bitirmiştik hatırlarsanız. Artık ee, bunu da bitirmiştik. Bu ne durumda? Bunu bitirmemişiz. Tamam. Buna da o emri verelim de boş zamanlarında bunu da halletsinler.
Yakında bunları <clears throat> tamamen hurdaya çıkarma teknolojisini de bulacağız. Şimdi biz gelelim buraya. Burada bakın Housing'de duvar yapma şeysinde bakın scrap metal yapmam zaten. Sticks de yapmam. Odun da yapmam. Neden yapmam da birlikte anlatayım. Scrap metal diyor ki e, ısısal olarak berbat diyor. Niye yapalım? Stick e, şeyle çalı çırpı da aynen öyle. E, tahtalar diyor e, orta seviyede ısı şeysi diyor. Olabilir. Planklar yine orta seviye. Taş, taş, taş nasılmış? O da orta seviye. Ama biz demek ki daha şeyi bulamamışız. Ona bir bakayım. Araştırmada duvar, tuğlalı duvarları bulacağız. Niye bulamamışız onları? Ha, buradalar. Birikmemiş. Şu. Ne diyor? Metal refinement'ı bulman lazım. İşte bunu bulmamız lazım. Onu bulunca burası açılacak. Bundan sonra ben buradan gördüğünüz gibi o haylarla tuğla yapabilir hale geleceğim. Evet. Demek ki toplam on iki burası on sekiz saatlik araştırma demek oluyor bu da. İyi. Şimdi bakalım Ken araştırma işine geri dönmüş. <clears throat> Çok güzel. Nova ne yapıyor? Dinleniyor. Bakalım Nova ne yapacak? Paula kavun karpuzları e, budamaya gitmiş. Çok güzel. Onları getirip buraya koyması lazım. Çünkü onlar e, ham yiyecek. Ham madde. Yiyecek ham madde. Öyle diyeyim daha, daha bir Türkçe olsun. Nova Stick. Evet bakalım Nova oturmaya gidiyormuş. Nereye gidiyorsun Nova sen oturmaya? Buraya. Hadi git otur bakalım. Sabahın yedisi Nova oturabilir. Sıkıntı yok. Nova bütün gece yattın uyudun. Şimdi de geldin oturuyorsun. Bunu ne, ne alaka ya? Rakka ve Ken'in yapacak işleri var. Onları tamamladık. Nova uyanabilirse, yerinden kalkabilirse heh, ne yapmaya gidiyor? Sen scavenging gel. Hadi yap bakalım. Tamam. Şuradaki yemek durumlarımız ne? on üç tane yemeğimiz var. Tamam, fazlası da zaten bozulabilir. Şimdi biz şey demiştik. Bakın şeye gelmiş koymuşlar buraya, gördünüz mü? Ama orada ötekileri de taşıyacaklar. Biz şuraya da bir yapalım. Buraya da yemek, pişmiş yemeklerini koysunlar. Ama bunları biraz farklı yapalım. Hmm.
Böyle buraya da böyle e, şey yapalım. Değişik. İlk defa bunu yapıyor oluyorum değil mi? Biraz modernleşsin. Buraya da pişmiş yemeklerini koyacağız. Buraya cook meals'larını koyacaklar. Böyle seçebiliyor olmak çok iyi bir şey. Heh, fruit brush. Bu neymiş? İşte bulduk ha. Harika. Brush fruits. Hmm. Harika. Aynı zamanda bunlardan şarap yapılıyormuş. Bak bak bak. Adamlar akıl fikri işkin. Peki şimdi biz hemencik gidelim. Yeni bitkimizi bunlara şey yapalım. Ekelim. Nerede bizim tarlalar? Buradalar. Tarlaların şurasında olmadı. Bunların güzel yetişeceği bir alan bulmamız lazım. Hmm, şurada yüzde yüzlük bir yer varmış aslında ama şöyle. Tamam hadi sen, sen de orada şey yap. Yetiş. Ama burada bizim acilen şuradan o nerede araştırıp bulduyduk onu, onu gideyim bulayım. Bunları birazcık hasat edelim, haşat edelim diyorum. Hasat edelim. Burada değil mi bunlar? Evet, aynen buradalar. Bunları harvest yapalım. Çok fazla var. Şurayı harvest yapalım. Çok. Şimdi bunlarla gidip şu hayvanları, bineğe benzeyen hayvanları evcilleştirmeye çalışacağım. Hatırlarsanız onlarla ilgili bunu öğrenmiştik. Buradalar. Görüyorsunuz ki taming food'ları bu. Hmm, bak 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 çok güzel. Request. Ha. Ama işte farming'de üç olması gerekiyor bunların tame edecek adamın. Hmm, evet. Bakalım bizim farming'de üç olan adamımız var mıymış? Öyle bakmayalım. Şöyle bakalım. Farming.
Farming yokmuş. Paula ablam üç olana kadar bunları teyim edemeyecek, ehilleştiremeyecek yani. Kötü oldu. Neyse ne yapalım? Bekleriz. Eninde sonunda olacak yani. Bir saniye. Şu anda olur. Farming. Evet. Maalesef şu anda yapamayacağız. Neyse. Şimdi bu ab- abimiz araştırma yapıyor. Yapsın. Ken ne yapıyor? Okun kendi mutluluğu yirmi dokuza çıkmış. İyi. Ken toparlıyor yavaş yavaş. Şu anda o burada şeyden e, hurdaya çıkan o düşmüş ağaçtan bir şeyler bulmaya çalışıyor. Bakın on dokuz tane şey bulmuştu. Yemek bulmuştu. İyi oldu o. Yemek şeylerimiz artmış oldu. Ha pardon pardon. Yanlış söyledim. Şey buldu daha iyi. İlk yardım kiti buldu. Metal Refinement'ı da bulduk. Süper. Skin bark'mış. Neymiş bu skin bark? Şu morum şey herhalde bu. Hmm. Bu çok önemli bir şey bu arada. Ee, Veggie derisine workbench'lerde çevrilebiliyormuş. Hmm. Birçok toprak tipinde o iyi, iyi derecede yavaş yavaş gelişiyormuş. Ee, bunu deriye alternatif olarak kullanabilecekmişiz. Ve işte bakın Veggie Armor diye de çıktı orada çıkınca. Bütün şeyleri açtı. Bundan bir sürü e, kaliteli kıyafet üretebileceğiz. İyi oldu yani. Senin araştıracak bir şeyin kalmadı mı yine Ken? Olur mu Ken? Burada tuğla araştıracaksın sen. Git bakayım araştır. Aferin sana. Ee, Ken diyorum. Jack diyecektim. Pardon. Ken taşıma işi başı. Jack yemek yapıyormuştur illaki. Ya da Paolo mu yapıyor? Aferin Paolo. Aferin. Tam işlerinizi bulmuşsunuz işte. Sen yemek yap, sen de araştır. Harika. Nova sen de git bakayım oradan. Oradan şey yap. Araştır. Güzel. Şimdi biz yeni bulduğumuz şeyimizi ekelim. Bu skin barkımızı ekelim. Nereye ekelim ama? Şöyle ekebiliriz herhalde.
Şöyle ekelim onu da. Tamam. Kola birazdan, birazdan koşa koşa geliyor kola. Şimdi bizim yemek olayımızda durumlar nedir? Ha, bir de bir de bir de bir de bir de burada yemekler varsa bunlara buraya koymayın diye söyleyeceğiz artık. Buradan kaldırsınlar. Bu yemek, pişmiş yemekler için özel yer tahsis ettik biliyorsunuz. Gerek yok bunlara. Farkındaysanız artık yavaş yavaş bu saklama yerlerini e, saklanacak eşyaların cinslerine göre ayrıştırmaya başladım. Hani buradaki amaç şuydu. Bu adam burada yemeği yapıyor. Malzemeler burada olsun ki bakın buradalar şu anda malzemeler. Buradan hızlıca ne alsın? E, neyi varmış bakayım. E, şöyle bakın o işte tatlı zımbırtıdan var. Sebze var. Yeni bulduğumuz o hayvanları ehlileştirmede kullanacağımız şey var. Etimiz var. Yani yerimiz de var, etimiz de var. Ay ay ay. Bir dakika. Tamam tamam pardon. Tamam, seni hallettik. Oo harika. Güzel güzel devam edin şey yapmaya. Şimdi Ken ne yapıyormuş? Oradan yemek yeri taşıyacak. Boşalt dedik ya. Pişirilen yemeklerin orada ne işi var değil mi? Adam yemeği burada yiyor, oradan almaya gidiyor. Hiç olmazsa buradan gelsin alsın. Daha az mesafe ödeyecek. Ayrıca yaptığında T'ye alıp buralara koymaya gideceğine hemen karşı rafa bakın gördüğünüz gibi koyuyor. Bence büyük bir şey kazanmış oldu. Evet, bu bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.